İtemler belli. Herhangi bir ekstra ürünlerdir, şunlar bunlar, düzeltme falan hiçbir şey yok. Hepsi apaçık, basitçe.
Ay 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 ay. Oy oy oğlum, öyle bir yanlış yere attım ki ortada.
Reis nefesim kesildi. Tam böyle ağzımı açtım.
<laughs> Vallahi.
Saydıracaktım. Hı.
Korkudan elim
Gitme gitme, vazgeçtim. Gel bot kuleye alalım.
Sen devam et. Ben burada bir göstereyim kendimi.
Bir göster kendini. Yakışıklılığını göster de gel bakayım.
A few moments later.
Umarım ben yokum da niye inatla fight atılıyor orada acaba?
Güzel topladı. Hasta bunlar ya. Bu insanlar hasta ya. Ama bir şey söyleyeyim mi? Kardeşin orada bir oynamış görsen. Abi öleceksin daha. Oy çok güzel hasar veriyorum ha.
Ya hep fightlara denk gelmiyorum ki. Güzel aldınız herhalde orayı, daha gelmiyorum.
Oğlum bunun on dört kere ölen Belerick olduğuna kim inanır lan? Video başlığı şu: Emre abiyle girmeyince ve Emre abiyle girdiğinde.
Bruh. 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 He, zaten o diğer maçlara seninle girmedik zaten biz. <laughs> Aklı sıra şekil yapacak videoda. Ya on dört kere ölen Belerick'ten sekiz beş on beşe gelen Belerick.
Kardeş o zaman on iki maçı vardı Belerick'te.
Yani işte bu da ne demek oluyor? Yanında duran adam gelişiyor abi. <laughs> Cidden boğaldım ya.
Oha, bana ulti multi attı bunlar. Hasta mı bu insanlar?
Atarlar reis. Oyunda ulti yirmi saniye. Tekrar gelir birazdan. Bir fight'a daha.
Aynen. En önemli adamı düşürdüler.
<laughs> Kilit noktamızı düşürdüler. Ha, oradan gelmiş o. Abi git Lord'u al da bitirelim bu maçı.
Bitirmeyelim, gümüş alırım.
Bitir oğlum ya. İkinci maça geçecek. Ne yapacaksın gümüş almayıp da?
sıfır bir iki oynuyorum.
Olsun olsun hadi. Herkes kötü oynuyor şu an. Sen de dahil.
Ben de beni kandırıp Lord'a soktun şu an değil mi? Hadi.
Hadi hadi Lord.
Kim kastım?
Ölürsün. Şuraya gelsene. Buraya gel, bekle burada. Bekle burada, bekle burada, bekle burada, bekle burada, bekle burada. Franco birimizi çeker kardeşim. Hakkını helal et şimdiden.
Tamam. Biraz geri geleyim şuradan.
<laughs> Ben nasıl geri gittim? <laughs> Bitir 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 bitir.
Neyse, en kritik adamı alıp maç sonucuna katkıda bulundum sanırım.
Kim aldı en kritik adamı?
Ben biliyorum.
Kim o? Defol git. <laughs> Bir de günü ver diyor ya. Öyle, öyle Lancelot mu oynanıyor buralarda?
Bak şimdi, bak şimdi gel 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 gel.
Oy! Yeteneğim yok. Şu an geldi. Hop. Üçü geldi. Ya adam tank olmuş da bizim haberimiz yok ya. <laughs> Adam harbi biz yokken tank olmuş ya.
Nereye gittin lan?
Reis yeteneğim yok. O adam yetişemeyiz ki.
Tamam.
Boşa gittin zaten. Senin de ultin yok. Niye gittin ki?
Oğlum ben duramadım.
Ya iki, iki övdük hemen bu da böyle.
Hey ya. Hemen cıvıyoruz ya.
<laughs>
Bu nereden geliyor?
Bir an gideyim mi gitmeyeyim mi toplayayım mı? Aha yine geliyor. Kestik bunu.
Kese... Kesemeyiz oğlum onu kim kes? Ay ben kaçtım kaçtım. Oy keşke satmasaydım seni dedim ya.
Hadi bakayım.
İyi ki satmışım.
Çık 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 çık. İki, <laughs> iki satmışım. Allah abinin de hayırlısını versin. Öldüler tertemiz.
Lord'dayım ben. Ama kesemiyorum ya.
Lord'da mısın? Kesemezsin ki onu. Bakayım itemlerine.
Hayır götürüyorum da ya, gelmen lazım buraya. Bak Lord'da ölürsem videoda bayağı şey çıkar. Hırs çıkar. Bak kesiyorum bak. Lord'u kesiyorum.
Şunun önünde base atmam lazım ya. Geliyorum reis dur.
Lan Lord'u öldüm lan.
Tamam.
Lan Lord'u öldüm lan.